Evet arkadaşlar, Ahmet'in hobi atölyesinden herkese iyi günler. Yepyeni bir proje ile tekrar karşınızdayız. Bugün Ford Fusion aracımızın ön cam su ızgarasının giderini temizleyeceğiz. Bana destek olmak için lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Hala abone değilseniz kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Kanalım Ford Fusion'a özel bir kanaldır. Diğer videolarımda seyretmeyi ihmal etmeyin. Size uygun mutlaka serimizde bir video vardır. Haydi hep beraber ön cam su ızgarası nasıl sökülür, nasıl temizlenir hep beraber yapalım.
Diğer tarafı da sökelim. Silecekleri sökebilmemiz için şu parçaları da sökmemiz lazım. 12-13 anahtar ile silecekleri sökelim. Uzun zamandır sökülmediği için yerine yapışmış. Biraz hareket ettirip gevşettikten sonra asıldık mı kendiliğinden geliyor. Şimdi sırada şuradaki tıpaları sökelim. Evet, son plastiği de çıkardık.
Görüyorsunuz. Yılların verdiği çer çöp pislik bu haznede birikmiş. Burayı söküp bir temizleyelim. Gördüğünüz gibi oradaki bütün pislikleri temizledim, çıkardım. Asıl tahliye su gideri şurası. Şurası. Buradan da aşağıya doğru elimi kaktırdığımda asıl pislikler aşağıdan kaçıyor. Asıl pislikler buradan aşağıya doğru gidiyor. Elimi görüyorsunuz. Şimdi buraya bir su tutup temizleyelim. Evet arkadaşlar, parçaları söktük, temizledik. Şimdi biraz bir hem su akışını sağlayalım hem de fırçayla temizlemiş olalım.
Evet, söküp temizlediğimiz yerleri şimdi takalım arkadaşlar.
Bu arada muz silecekleri her sene değiştirmemiz gerekiyor. Bu silecekten alın arkadaşlar. Burası lastikli. Gördüğünüz gibi. Kendi orijinalinde bu lastiği satılmıyor, değişmiyor diye size yenisini satıyorlar. Ama otoparçacılarda bu cam lastiği metreyle satılıyor arkadaşlar. Sadece şu başındaki bu tırnak yuva yerleri olması lazım. Netleyelim. Evet. Şu içindeki şu demir parçasını, burası stoplandırması. Bunun ikisini soktuktan sonra yavaşça sileceği baştan sona doğru böyle içeri doğru kaktırıyoruz. Şu küçük tırnaklara. Şu fazlalık demir varsa da bunu yan keskiyle kesebilirsiniz. Şu tırnakları tuttuktan sonra daha ucuza kaliteli silecek mal edebilirsiniz. Şimdi silecek almaya kalksak en az 200-250 lira. Ama 30 liralık lastik ile bu problemi ortadan kaldırıyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Her sene komple sileceğimi değiştirmiyorum. Parçacıdan sadece lastik alıp lastiği buraya tekrar takıp sileceğimi kullanmaya devam ediyorum arkadaşlar. Siz de böyle yapın. Ekonomik ve tasarruflu olsun.
Evet, sileceklerin pozisyonunu da ayarladım.
Evet arkadaşlar, Ahmet'in hobi atölyesinde bir projenin daha sonuna geldik. Ön cam ızgarasının altındaki pislik toplama yerini, su tahliye giderini temizledik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bana desteklerinizi esirgemeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.